Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. A101'den almış olduğumuz, satın almış olduğumuz Çerezya kavrulmuş şu şekilde arkadaşlar. Kabuklu yer fıstığı ile karşınızdayız. Net miktar 500 gram diyor. Şöyle de yaklaştırayım. 13,5'tu fiyatı arkadaşlar sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Toplu alışverişte almıştık. İndirimli 11,5'a gelmişti yaklaşık olarak. Enerji ve besin öğeleri 100 gram içinde değerler verilmiş. Şu şekilde içindekiler kısmını da yaklaştırayım arkadaşlar. Kabuklu yer fıstık, tuz, buğday unu, gluten içerir diyor. Çölyak tabii ki rahatsızlığı olanlar gluten içerdiği için tercih edemeyecekler arkadaşlar. Glutene karşı hassasiyet olduğu için onlarda. Antep fıstığı, badem, ceviz, fındık, kaju fıstığı, susam ve kükürt dioksit içerebilir diyor eser miktarda. Dediğim gibi A101 marketten satın almıştık. Biz çok beğenmiştik arkadaşlar. İkinci paketi de alınca sizlere de fikir olsun diye paylaşalım istedim. Şöyle hemen bir kaba da daha rahat görebilmeniz için boşaltayım. İşte arkadaşlar bu şekilde. Şöyle birinde hemen içini kıralım, açalım. Çıtır çıtır arkadaşlar. Hemen kırılıyor. Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi hemen elle kırabiliyoruz arkadaşlar ve içerisi gerçekten çıtır çıtır bir lezzet.
Hani bazen kabuklu böyle kapalı paketleri merak ediyoruz arkadaşlar. Acaba içeriği nasıl diye. Gerçekten tereddüt etmeden bence satın alabilirsiniz. Gerçekten çıtır çıtır bir lezzet arkadaşlar. Harika yani, ben beğendim. Dediğim gibi hemen kabuğunu da rahat bir şekilde kırıp içinde böyle güzel çıkıyor olması güzel arkadaşlar. Şöyle bir tane daha açtım sizin için. Güzel de kavrulmuş arkadaşlar. Lezzeti de muhteşem vallahi. Şöyle hemen göstereyim. Biz beğendik arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olur. Beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Evdeki, eldeki imkanlar dahilinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz siz değerli arkadaşlar, dostlar için. Zaten en büyük kazancımız hobi olarak başladığımız bu yolda hobi olarak devam ederek siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmamız oluyor arkadaşlar. Desteğini esirgemeyen, yanımızda olan, ailemize katılan, like atan, beğeni yapan, yorum yapan herkesten Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hiçbirinizin ayağına taş, gözüne yaş değmesin inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.